Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, New State P U B G Mobile Krafton tarafından yapılmış P U B G Mobile New State oynayacağız bugün. Ekranda gördüğünüz üzere, bu arada kendi sesimi duymam biraz sıkıntı çıkartıyor. Biraz müziğin sesini kapatacağım. Neyse, kalsın bu şekilde. Pas kısmından, yani Survivor Pass bölümünden baştan savma destek ve gizem dolu tatlı bir kutu, savunma planları. Bu üç tane görevi harita içerisinde koydukları güzel bir sistem olmuş. Yani Survivor Pass'ta hızlı level atlamak için bunları yapabiliriz. Önceliğimiz birinci haftadaki baştan savma destek. Şiddetli iklim değişikliği ve çalkantılı uluslararası ilişkiler, küresel, küresel ya o hikayeyi okumuyorum arkadaşlar. Uzun çünkü okumak istemiyorum. Akşam saatlerinde çekiyorum. Yukarıdan aşağı çekiyorum. Saati görün. Gece on ikiye yakın saatler, on bir buçukta çekiyorum bu videoyu. Ee, Bay Mirket YouTube kanalına daha bu arada uzun süredir video paylaşmıyorum. Onu fark ettim. Bunun için özür diliyorum. Videolar çekmeye başlayacağım. Yavaş yavaş videolar olacak. Fakat ben, e, montaj yapmayacağım. Sesim ve oyun hazır bir şekilde gidecek. YouTube kanalında haftada iki üç video olacak şekilde. Neyse, oyunumuza dönelim. Konumuza dönelim. Troy çevresinde üç tane poster var. Yani Troy polis karakolu galiba. Evet, Troy polisi posteri arayacağız. Yani, e, bir New State fragmanı izleyenler varsa aramızda, e, orada hani tüm ekipleri öldürüyorlar. O halkı öldürüyorlar. Orada Troy polisin, e, uçaktan aşağı atması için, yani şu an karakterimiz olan Troy polisi, bunun posterlerini bulacağız. üç adet posteri varmış Troy polisinin Troy çevresinde. Şu tam şu kısımda yaklaşamıyoruz. Şu kısımda oradaki kişileri öldüreceğiz ve posterleri bulacağız. Fazla uzatmadan Troy haritasına geçiyoruz. Yükledim haritayı. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Böyle abuk sabuk şekilde biraz giydirdik. Kasa açtık biraz. Odur budur. Bunu takalım. Gözlük değil, şapkayı çıkartalım. Hemen iki dakikada. Silah Groza gelmişti bize. Neredeydi Groza? Groza.
Açamadık. Neyse. Başlıyor oyunumuz. Evet. Bu şekilde. Oyun bence çok akıcı. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ee, şöyle bir dakika grafik ayarlarını da göstereyim. Sen şöyle gel. Buradan grafikler, max, ekran yumuşatma, parlaklık, parlaklığı neden arttırdım arkadaşlar? Şu yüzden e, oyunda gerçekçi e, dinamikler olduğundan dolayı, mesela örnek veriyorum, ben burada mesela dışarıdayım, güneş var. Ama ben şimdi bir e, herhangi bir kapalı bir ortama girdiğimde oyun kendi dinamikleri gereği e, göz uyumluluğu tarzından bir mekanik varmış sanırsam. E, eve girdiğinde gözün kamaşmasın diye içerideki evle denkleşiyor. Şurada bu arada muhtemelen bizim posterimiz, biraz uzaklaşalım. Bizim posterlerimiz şurada. Mesa bölgesinde gösterdiği gibi. Neyse bakalım, aramızda üç kişi var. Onları davet edelim. Bu oyunda benim hoşuma giden bir eklenti oldu. Yani var. E, oldu demeyelim. Şu şekilde eklentide mesela e, arkadaşınız öldü. Onu drop çağırmak gibi fişek fırlatıp onu çağırabiliyoruz arkadaşımızı. Helikopter tarzında bir şeyle geliyor. E, Call of Duty Warzone'da da vardı bu. Ben PlayStation'da da oynuyorum. E, ama video çekmek kısmı biraz bana üşengeçliğime vuruyor diyebilirim. Yani çünkü fazla etkileşim almamak beni üzüyor. Ve neyse, oralara girmeyelim arkadaşlar. Neyse, o şekilde arkadaşınızı çağırabiliyorsunuz fişekle. Onun dışında ee, mesela ekibinizde eksik var. Arkadaşınızı da çağıramıyorsunuz. İnternetten çıkmış, yani oyundan çıkmış. İnternetten kapatmış, oyundan çıkmış. Her neyse. Bu durumda ne yapıyoruz? Arkadaşınızı da çağıramıyorsunuz. Takımda eksik var. Ee, ben yanlış hatırlamıyorsam ee, yani bu hatam varsa eğer, bu arada çok ters bir yere düştük. Drop yok, bir şey yok. Neyse. Arkadaşlar mesela altı kişiye kadar e, öldürdüğünüz kişi baygın olarak düşüyor. Siz de onu ekibinize ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Adam düştü. Siz çatışmadasınız. E, adam isterse sizin takımınıza katılabiliyor. Baygın olan bir takım arkadaşınızı bayılttığınız, bayılan bir arkadaşınızı, bayılan arkadaşınızı iki defa konuşuyorum. Neyse. Etrafa bakarken konuşmak zor oluyor. Bayılan bir arkadaşınızı bakmak ayırmak gibi, bunda da aynı mantık. Onu kaldırıyorsunuz. Bir poster var mı burada? Yok. Bunu kaldırıyorsunuz gibi, kaldırıyormuş gibi konuşamıyorum orada, oyuna odaklandım. Kusura bakmayın. Kaldırıyormuş gibi arkadaşınızı takıma ekliyorsunuz. Fakat e, altı kişiye kadar, yani sizle birlikte altı kişiye kadar ekleniyor diye biliyorum. Yani bu böyle değilse e, aşağıda yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben ona göre düzeltirim kendi bilgimi diyelim ve oyunumuza devam edelim. Onun dışında biraz durup olayını daha detaylı göstermek için bakın mesela birinciyi bulduk. Bak posterimiz bu. Troy polis posteri alındı. Birinci posterimizi bulduk. Evet, temiz. Birinci posterimiz buradaymış. Gördüğünüz gibi birinci görevimizin ilk posteri başarıyla bulundu. O e, arkadaşımızın drop olayını göstermek için bir arkadaşımız ölürse, uzakta kalırsak eğer ondan belki çağırırım ya da bir ekip arkadaşı bulabilirsem oyun içerisinde onunla birlikte oynarken bir dahaki videomuzda size gösterebilirim. Ek olarak oyun içerisinde e, ya da fragmanda fark ettiniz mi bilmiyorum. New State'de e, mesela normal P U B G'de şu mesela, bir dakika aşağı inelim. Temiz etraf gibi. Evet. Etrafımız temiz. Evet. Şöyle düşelim. Bakın şimdi. Normal P U B G'de bu yok. Normal P U B G'de ölüm maçında ve diğer maçlarda e, kayarak, yani normal kaymayla, bak mesela şu zıplama falan filan çok gerçekçi. Mesela içeri girdim. Şu anda ben parlaklık açtığımdan dolayı yani daha çok gerçekçi. Yani daha çok aydınlık içerisi. Normalde böyle değil. Karanlık, daha karanlık. Orada iki bin ellinin döneminde gördüğünüz gibi doğalgaz ya da ısıtma sistemi gibi bir şey. Doğalgaz demeyelim şimdi. Evet. iki bin ellide doğalgazla ısınıyoruz diyeceğim. Bilmiyorum. Neyse. Gibi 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 gibi. Evet. Bir düzgün bir silah bulamadık. Bakayım neymiş. Olmaz o da. Benim iki kullandığım bir silah var. Çoğunlukla sevdiğim silahlardan. Biri Scar. Diğeri de Uzi. Uzi e, bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Abi mesela var. Evet. Uzi benim ana silahlarımdan biri. Diğeri de Scar. Scar standart gibi ama kullanışlı, her oyuncuya uyumlu, adaptasyonu da iyi.
Evet. Bu arada arkadaşlar şimdi oyun ilk çıktığı gün, yani ayın on birinde şöyle bir durum oldu. Çöktü. Hani Plus özelliği alıyorsun, onu alıyorsun, bunu alıyorsun, vermiyor. Kasa açıyorsun. Kasa açılmasına rağmen bir, içinden bir şeyi çıkarmıyor, vermiyor sana. Neyse. Ee, şöyle düşünün arkadaşlar. P U B G bilgisayardan aslında kendini geliştirmiş bir oyun. Yani ilk biliyorsunuz Krafton bilgisayarda çıkartıldı. Ondan sonra mobile hani geçti. Daha on birinde işte. O yüzden yani bazen şunu da düşünebiliriz. Aa, şimdi çıkarttılar ama ilk günden bu kadar hata var, sıkıntı var, problem var. Yani bir kocaman bir firma nasıl bir hata yaptı bu kadar büyük bir hatayı? Evet, bunu demekte gayet haklısınız. Saygı duyarım düşüncenize. Şu bakımdan da düşünmek lazım. Bu arada iki bin ellinin buzdolapları. O adam var. Evet. Evet. Neyse. O şekilde yani adamlar mobilde yeni. Yeni. Yeni olan bir şey olduğu için yani adamlar hani, yani hata yapmaları normal bence. Yani normal. Yani siz şöyle düşünün. Bir oyuna başlıyorsunuz. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Oyunu oynayarak ya da oyun hakkında videolar izleyerek, değil mi? Yani ben öyle yapıyorum. Biraz video, biraz oynayarak, ikisi bir arada. Neyse. Ya da takip ettiğim sayfalardan bilgi edinerek o şekilde. Bu arada şu, şuradaki niye kontrol benim zorluyor? Bilmiyorum ama neyse. Evet, bir tane posteri bulduk. Diğerlerini bulmak kaldı. Bu şekilde P U B G Mobile'in yani ilk çıkan versiyonu da bence öyle oldu. Yani zamanla geliştirdi kendini. Yavaştan yavaştan yavaştan. İlk çıktığı zamanları bilirim ben yani. O görünüş kısmı falan filan o kadar şaşalı değildi. Kare kare şeyler vardı. Ama yine güzeldi. Bunun gibi değil. Yani bunun kılı kıyaslanamaz tabii ilk çıktığı şey. Grafik olarak bu bayağı iyi. Mekanik olarak, sistem olarak ve benzerleri. Ya tabii herkesin yani kendi üretici firması. Yani kıyaslamak da iyi değil. Hala bulamadık. Diğer posteri arıyoruz ama alan dışında kalacağız böyle giderse. Evet, o şekilde.
Mesela bakın şu şekilde falan tık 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 hemen atabiliyoruz canlı şeyleri, emojileri. Poster arıyoruz şu anda. Bari poster ararken adam da olsaydı. Kaç kill yapardık. Tertemiz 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 tertemiz. Bakalım, ben bu oyun için çok ee, iyi şeyler bekliyorum diyeyim. Çünkü hani kendi yayıncıları haftalık etkinlikler tarzında şeyler söylüyordu. Kendilerini sürekli geliştireceklerinden bahsediyorlardı. Falandır filandır. Bakalım, ben çok ümitliyim bu oyunla alakalı. İnşallah ümidimiz bu yönde olur. Bir oraya bir oraya gidip duruyoruz. Bir poster bulamadık. Hemen hızlı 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 bakalım. Poster ararken sıkılmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ileri sarabilirsiniz ama hani izlemenizi öneririm. Ya çünkü posteri ararken hani bazen tam evet noktasını göstereceğim son kısmında. İlk birinci posteri gösteremedim biliyorum. Ama hani kendiniz de bulmanız yarar. İzlerken nereye gitti, nereye baktı, nerede yok, nasıl gidiliyor, tam olarak yol istikameti nerede. Bunlar önemli unsurlar çünkü. Burada da yok. Evlerin içinde olabilir mi acaba poster? Bakın gördünüz mü yukarıdaki aydınlatma? Bak şunun aydınlatmasını gördünüz mü? Girdiğim gibi. İçerisi bir canlandı. Cam kırılma efektine kadar. Hop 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 hop. Poster bulmaya devam. Aramaya devam.
Bir dakika, şurada var gibi sanki. Yok, kapıymış o. Kapıyı poster sandık. Ha, bizim arkadaş da geldi diyecektim de. Buralar geldiği noktalar benim. Şuraya doğru koşalım. Ay ay. Affedersiniz, uykum var biraz. Yarın işe gideceğim. Ama bir video çekmek istedim. Hop, birini de bulduk. İkinci poster de bulundu. Bakın nereye saklanmış görüyor musunuz ya? Bak. Bak. Direkt şurası. Ben buradaki posteri nasıl fark edeyim abi? Yani dikkatli bakmasak. Yolda şimdi ben adamı öldürmeye odaklasam buradaki posteri ne yapayım yani? Ne, ne dedi yani, umurumda olmaz. O görev kısmını okumanız lazım, öneririm. Okuyun. Bakalım bitirirsek eğer posteri görevini. Bir de üstüne birinci olursak mis. Oh, mis gibi. Ne kadar veriyorsun? beş dolar. beş buçuk. beş dolar kırk dokuz sent. Vay be. Yurt dışında beş buçuk dolara burger yiyor adamlar. Benim dolar olmuş Türkiye'de on T L. Bak mesela buradaki afişlerle bizi kandırabilirler. Nasıl kandırabilirler? Mesela buradaki afişler, adam buraya doğru koşacak ama burada olmayacak. Bu tarafta olacak. Buraya bir yere saklayacak muhtemelen. Adam oraya doğru gittiği için oraya bakacak diye düşünüyorum. Alan da geliyor bu arada. Benim de buraya gitmem lazım.
Araba orada var. Arkadaş geliyor. Evet, teşekkür ederim arkadaşım. Hadi gidelim. Evet. Poster görevi tamamlandı. Evet, arabayı biz zaten biz zaten komando arkadaş. Nerede? Ben sana mı? Ben mi söyleyeyim? Evet. Tuhaf bir olay geçiyor. Evet. Tuhaf bir olay geçiyor. Ha, benzin bitmiş, okey. Benzin bitmiş. Hadi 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 koş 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 komando. Orada videomuz kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika olmuş. Wow. Oyunda kalan kişi yirmi üç. Ya şöyle bir durum var. Öldürdüğün kişi tekrar doğabiliyor olduğu için arkadaşı tarafından o bayağı oyun süresini uzatıyor. Geçen maç oynadım. yirmi beş dakika falan sürdü yani, o derece.
Bu daha uzun gibi sürecek gibi. Bizle beraber on dokuz kişi var. Ve yirmi ikinci dakikadayız. Evet. Öne doğru koşuyoruz. Yavaş bas yere, yavaş.
Düşman konumu bulundu.
Öldürmezsin be. Öldürmezsin be. Hadi be, öldük arkadaşlar. Dokuzuncu olduk. Öyle bodozlama dalarsak tabi. Neyse bakın şimdi çık diyelim. Çıktık. Amacımız poster o göreviydi sonuçta. Evet, gümüş dört olduk. Evet, ayarlar. Pardon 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 pas. Hop, al. Ve level atladık. Dediğim gibi. Level dört. Güzeldi. Evet, şuradan da şu an seviye beş. Şuraya bir S S alalım. Neyse, ha, tamamdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buraya kadar eksiksiz izleyen arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Like atıp abone ol- olursanız ekstra çok teşekkür ederim. Ee, kendinize dikkat edin. Sağlıklı, akıl sağlığınızın yerinde olduğu günler diliyorum. Huzurlu günler, iyi günler. <laughs> Kendinize dikkat edin arkadaşlar.